Evet, kahve sohbetine hoş geldiniz. Ben yeni popüler olan Battle Teams 2'den konuşalım biraz. Oyunun tanıtımlarında Türk yapımı gibi şeyler görüyorum ama lütfen arkadaşlar, öyle bir şey yok. Oyun yeni değil bu arada. Asya yapımı mobil grafik içeren bir FPS oyunu. Sadece Türkiye sunucusuna kurulduğu için böyle lansman edilmiş. Oyuna bakacak olursak çok çok önceden çıkmış olan Battle Teams isimli oyunun gelişmiş versiyonu, ancak çıktığı zamandan bu yana hiçbir şey değişmedi diye çok araştırma yaptım. Gerçekten hiçbir yenilik gelmemiş. Hatta buraya bir yıl arayla iki oynanış videosu koyuyorum. Sizler kendiniz görün.
Fala, cambadinha. Estamos jogando aí de novo Battle Royale novo aí que tá lá na China, Battle Teams. Galera, esse Battle Teams 2 é um game que tá disponível só na China, então a gente tá jogando aqui só pra testar o game mesmo. Olha que da hora, mano. Esse game é uma mistura de pubg com cod, com Apex, com tudo, cara. Eu acho que quando ele chegar aqui pra gente vai ser muito top mesmo. Ó, tô caindo com os China aqui, mano. Tomara que não vai treta ainda, ó. Vai lagar demais, que o meu ping tá alto. Sai daqui, seus porra. Mano, eu tenho que achar onde muda um pouco a sensibilidade, velho. Olha, velho, o cara pegou a arma ali. Ai, que droga.
Oyun biraz Point Blank havasına sahip ama hızlı oynanışlı birkaç farklı yapısı sayesinde FPS oyunlarında aradığınız her şeyi sunuyor. Ama bakın buraya dikkat, ama diyorum, bu oyun çok fazla kopyala yapıştır içeriyor. Bu sözümü sakın yanlış anlamayın. Oyunda bütün FPS oyunlarında gördüğünüz şeylerden bulabilirsiniz. Açıkçası Battle Royale modu tamamen bana COD Mobile'ı hatırlattı. İyi yanlarına değineyim. Oyun Asya yapımı olduğu için grafikleri düşük ve hızlı bir oyun imkanı sunuyor. Yani sisteminiz ne kadar kötü olursa olsun oynatır. Mekanikleri gerçekten güzel ve silah çeşitliliği de var. Türkçe dil desteği gelmiş. Bu da çok muazzam bir şey. Oynanır mı? Evet, oynanır. Şu an herkes zaten beğenmiş durumda. Gelelim kötü yanlarına. Arkadaşlar, oyunu incelerken sürekli kutu açılışına denk geliyorum. Sürekli bir şey çıkartmanız gerekiyor. Yani oyunda bir piyasa dönecek. Bu kötü bir şey mi? Tabii ki hayır ama genelde bu tip Asya oyunlarında para odaklı oyunlar oluyor. Yani siz fark etmeseniz bile pay to win içeriyor. Point Blank da güzel bir oyundu ama sırf bu yüzden taklaya geldi. Hatta bununla ilgili bir belgesel yapmayı düşünüyorum ama boş vaktim olursa tabii. Bir diğer konu oyunun güvenlik açıkları olması. Kayıt olma yeri bile o kadar göz ardı edilmiş ki üye olurken bilgilerim çalınabilir mi diye başka bir mail kullandım. Yani bu ne demek oluyor peki? İlerleyen zamanlarda çok fazla hile çıkacak ve firma güvenlik açığını kapatabilir mi bilmiyorum. Çünkü sistem Asyalılara ait. Uzun lafın kısası arkadaşlar, oyun gerçekten güzel. Bakın kötülemiyorum. Keyifli bir FPS oyunu ama lütfen ama lütfen diyorum, para hırslı bir oyun olmasın. Evet, gelecek kahve sohbetli incelemelerde görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.